Evet merhaba, sizlere bu tip manyetizma sorularını çok kolay çözmenizi sağlayacak bir yöntemden, bir fikirden bahsedeceğim. Ve örnek olması açısından iki farklı soru çözeceğim. İlk sorumuz Üçgen Akademi yayınlarından oldukça güzel bir soru. Hemen başlayalım. Bir mıknatıs varmış. Mıknatısın üzerinde de araba var. Arabanın üstünde delikli bir halka var ve bu halka genişleyip küçülebiliyor. Bununla ilgili bir şey sormuş. Buna göre M noktasına doğru ilerlerken yargılarından hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Söyleyeceğim cümleyi iyi aklınıza kazıyın. Mıknatıslı herhangi bir indüksiyon sorusunda mıknatısın diğer cisme karşı vereceği tepki her zaman şudur. Geliyorsan gelme, hemen yazayım. Geliyorsan gelme, gidiyorsan gitme. Emin olun bu sırf bu cümle sayesinde neredeyse bütün indüksiyon sorularını doğru yorum yaparsanız çözebilirsiniz. Şimdi burada neden böyle peki? Çünkü indüksiyon her zaman zıt bir etkidir. Yani ne yapıyorsan ona karşı koymaya çalışır. O yüzden şimdi burada mesela ilk durumda ne yapıyor? Mıknatıs, araba mıknatısa yaklaşıyor değil mi? Araba mıknatısa yaklaştığı için tepki olarak, indüksiyon olarak mıknatıs diyecek ki, yani araba kendi tepki olarak şöyle bir akım oluşturacak. Diyecek ki geliyorsan gelme. Yani bana yavaşlatıcı, geliyorsan gelme, yani yavaşlatıcı bir etki oluşturacak. Şimdi peki geliyorsan gelme demesi için bu mıknatısın bunu ne yapması lazım? İtmesi lazım değil mi? İtmesi için de şöyle bir mıknatıs gibi davranması lazım bu telin. Yukarısı N, aşağısı S olan bir mıknatıs gibi davranması lazım. Çünkü itmesi lazım yavaşlatmak için. Peki size şunu soruyorum. Manyetik alan nasıldır mıknatısta? N'den çıkar, S'ye girer. Yani mıknatısın içinde S'den N'ye doğrudur. O zaman böyle bir manyetik alan şey yapabilirim. Şimdi soruları çözeyim. Diyor ki K ve L noktaları arasında hızlanır, L ve M noktaları arasında yavaşlar. Ben ne dedim? İkisinde de yavaşlayacak. Çünkü geliyorsan gelme, gidiyorsan gitme diyecek sistem. İkincide ne diyor? Esnek bakır halka K ve L noktaları arasında daralır, L ve M noktaları arasında genişler. K ve L noktaları arasında ne oluyor? İçinden geçen manyetik çizgi sayısı, manyetik akı sayısı artıyor. Manyetik akı sayısı artınca da esnek bakır halka ne diyecek? Ben manyetik çizgi sayısının artmasını istemiyorum. O yüzden esnek bakır halka küçülecek ki içinden daha az bir çizgi geçsin. Yani zaten fi'yi de ne diye yazıyorduk? B çarpı A çarpı kosinüs teta şeklinde yazıyorduk. Şimdi üçüncüyü okuyalım. Bakır halkada K ve L noktaları arasında bir, L ve M noktaları arasında iki yönünde manyetik indüksiyon akımı oluşur dedi. Ben ne dedim? NS şeklinde bir manyetik mıknatıs gibi davranacak. O yüzden yukarı doğru bir manyetik alan çizgisi olacak. Yukarı doğru bir manyetik alan çizgisini baş parmağımızı, elimizi manyetik alan çizgisine koyarsak dört parmağımız bize bir numara yönünde bir akım olması gerektiğini söyler. Öbüründe de tam tersi bir mıknatıs gibi davranacak. Çünkü ne diyecek? Gitme diyecek. Gitme demesi için çekmesi lazım. Tam tersi bir mıknatıs gibi davranacağı için de onda da iki yönünde manyetik indüksiyon akımı oluşur diyebiliriz. Hemen diğer soruya geçelim. Az önce yöntemi anladınız. O yüzden bu soruyu çok hızlı bir şekilde çözeceğim. Bu soruda bu arada optik yayınlarında. Bize ne demiş? Mıknatıs yaklaşırken ve uzaklaşırken ip gerilme kuvvetinin büyüklüğünü söylemiş. Ben size ne dedim? Sistem tepki olarak geliyorsan gelme, gidiyorsan gitme şeklinde davranır. Burada ne yapıyor? Mıknatıs ne yapıyor? Silindire yaklaşıyor. Silindire yaklaşıyorsa silindir diyecek ki sen bana yaklaşma, ben seni iterim. Ben seni itersem Eğer silindir mıknatısı itiyorsa onun kutuplanmasına göre tabii ki de mıknatıs da silindiri itiyor. Yani şöyle bir mıknatıs gibi davranıyor bu buna yaklaşırken. Onu iterse ne oluyor? İp gerilmesi T'den az oluyor. Uzaklaşırken ne oluyor? Uzaklaşırken de diyor ki sen gidiyorsun diyor, gitme diyor. O zaman diyor ben seni diyor üst kısmı S olduğu için alt kısmı N olacak şekilde bir mıknatıs gibi davranır. Ben seni çekerim diyor. Eğer ben seni çekersem de eğer silindir mıknatısı çekiyorsa mıknatıs da silindiri çekiyor. O yüzden uzaklaşırken de gerilmenin T'den fazla olması gerekir. Cevap A şıkkı. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bu tip soruları çözebilirsiniz. Tek bilmeniz gereken cümle geliyorsan gelme, gidiyorsan gitme. Tabii ki genel indüksiyon mantıklarını da bilmek lazım. Nasıl? İndüksiyon akısı bir sistemden geçen indüksiyon akısı artarsa sistem onu azaltacak şekilde davranır. Ters yönde akım oluşturur. İşte onun için sağ el kuralına göre yön belirlersin falan filan. Onlar zaten bilmeniz gereken şeyler ama ek olarak böyle bir şey bilirseniz işinizi çok hızlandırabilirsiniz. Yani bu şekilde sizlere bu şekilde yardımcı olmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.